Yaklaşık 4 seneye doğru gidiyordu. Beyin tümörüyle mücadele ediyorduk. Üçüncü kez nüksetti. Nasip kısmet buraya kadarmış. Her şey Allah'tan. Üniversite hastanesinde biz ilk çocuk nörolojiye muayene olmaya gittik. Acil beyin MR'ı denildi. Yatış yapıldı. Şikayetten Allah'a sığınırım. O gün bugündür hastanelerdeyiz. 3,5 senenin yaklaşık 2,5 senesi komple hastanelerde geçti diyebilirim. Orada tek üzüldüm, tümör ameliyatı yapıldı. Hidrosefali hastalığı gelişti. Şantını beceremediler. Beceremediklerini söylememeleri nedeniyle 10 tane ameliyat geçirdi. Aldım başka bir üniversite hastanesinde bir tane taktırdım. Sonra çok ameliyat olmaktan bir ay sonra dikiş yeri açıldı. En son Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'nde beyin cerrahi Tufan hocamıza müracaat ettik. Sağ olsun, var olsun Tufan hocam bizi kurtardı bu sıkıntılardan. Geçen sene Haziran ayıydı, nüks tümör ameliyatı oldu. Tufan hocam tek ameliyat yaptı. Hem tümör hem de şant taktı. İkinci şantı taktı. Hiçbir problem yaşamadık. Ben hayat tecrübeme göre konuşuyorum. Sağlık personeli değilim, hekim değilim. 19. ameliyatın oldu. İşte ehil ellere denk gelmemiz nedeniyle 19 ameliyat geçirdim. İşte dua ediyorum, bir hayat tecrübesi. Allah hayatın her sahasında işin ehliyle denk getirsin. Cumhurbaşkanımıza aşıktı zaten kendisi. Biz hiçbir şey öğretmedik kendisine. Afişlerde, billboardlarda Cumhurbaşkanımızın resmini görür, hemen Rabia işareti yapar. Çok seviyordu kendisini. Ona olan sevgisi bir başkaydı. Allah da o sevgisini karşılıksız bırakmadı. Kartal Şehir Hastanesi'nin açılışında onları buluşturdu. Duasını aldık. Allah razı olsun kendilerinden. Allah başımızdan eksik etmesin.
Ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Allahu Teala mümin bir kulunun sevdiği bir kişisini, evladını, annesini veyahut babasını, o kişi de bunun karşılığında sabır ve teslimiyet içerisinde bekler ise mükafatı ancak cennettir buyuruyor. Tüm hak ve hukuklarınızı lütfen helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Yani gönülden son kez helal ediniz. Helal olsun. Dua var bilenler o duayı, bilmeyenler ise dua niyetiyle Fatiha suresini okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam verip sabi erkek çocuk niyetine Allahu Ekber.
Rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ruhi için Allah rızası için El Fatiha.
Hadi baba.
Abdülkadir. Maşallah Abdülkadir şimdiden askerliğe alışmış. Asker selamı veriyor. Ama selamı nasıl verdiğini görüyorsunuz değil mi?
Yap bakayım abilere. Asker selamı ver. Bir de okey yap. Okey. Adamsın sen.
Sözü dosdoğru yoktur riyası, zalimlerin korkulu rüyası, inandığı yolda gider.
Baba.
Beni fotoğraf... Baba beni fotoğrafa çekti.
Da komar yapraklarına derdimi yazacağım da komar yapraklarına. Okurken aksın yaşlardan dayınım, düşsün yanaklarına, düşsün yanaklarına.